Evet, sırayı tamamladım. Bu şekilde 3 tane olacak benim motifim. Şimdi köşeye bir tane köşesinde olacak çünkü oya tığlayacağız kenarını. Ben 7 çekiyorum ama tabii el alışkanlığına bağlı ya da ipe de bağlı ama bu ipten güzel oluyor. 3'te çıkartıyorum, ucuna doluyorum. Yüksek olmasını istedim. Sonra bir tane gene zincirim var. Hafif gevşek bıraktım. İkinci sıraya başlıyorum. Aynı yere, trabzan yaptığım yere iki tane gene fıstık için ama ucuna takıyorum. Takıyorum ama burada gözüküyor tam batacağım yer. Bakın burası. Buraya gene küçük aldım ve bu şekilde. Sonra sıkıladım. Sonra gene hafif gevşettim ipimi. Bu şekil devam ediyorum. Gene küçük aldım. Batacağım yerler belli zaten, gözüküyorlar. Tekrardan size gösteriyorum. Böyle fıstık için normal sabunluk yapar gibi fıstık yapıyorum. Buradan küçük aldım. Buraya battım. Bu şekilde. Balık kılçığı oluyor şimdi. Gevşek aldım. Bu şekil devam ediyorum. Fıstıklarım 10 tane oluyor. 10 10 karelerde 10 10. Bu şekil devam ediyorum. Aynı sistem devam ediyor. Dikkatli yapıyorum görün diye. Ama gerçekten örneği ben 40 senedir hiç kimsede görmedim. İyi ki de saklamışım. Bayağı araştırıyorum ama bu örnek henüz hiç gözüme çarpmadı. Bebek battaniyesi çok güzel oluyor. Yumuşacık oluyor tek katla. Yıkayınca falan bozulmuyor. Korkmanıza gerek yok. Isı ayarını düşük. Yumoşta kullanırsınız. Mavi yapmamın nedeni de videoda güzel ayrıntılı gözükmesini istediğim için.
Aynı şekilde batıyorum. Küçük alıyorum oraya. 3 tane ilmek, 2, 3. Ve buraya trabzan yapıyorum gene. Burası karelerin yeri belli olması gerekiyor. Ve bir zincir gevşek alıyorum. Aynı yere tekrar batıyorum. 2 tane ucuna attığım ipi aynı şekilde öbür fıstığı yaptığım yerin tepesine battım. Orayı küçük aldım ve hepsini toplayıp zincirle kapattım. Bu şekilde devam ediyorum. Bu sırayı da bu şekilde bitireceğim. Önceden hazırladım. Şimdi size onu devam edeceğiz. Önceden hazırladım. Size bunu göstermek istiyorum. Şimdi balık sırtı 1, 2, 3, 4, 5. Yani çift sıradan 5 tane yaptım. Kare oldu. Sonra üstüne aynı şekilde devam ettim. Ve devam ediyorum. 2, 3 oldu. Buraya batıyorum. Tabii karelerim oluşması için bu gerekiyor. 3 zincir. Buraya battım. Göstermek için burayı size. Ya şurada 3 zincir, bunlarda 2 zincir yeterli bence. Şurası bakın. 2. Tekrar gösteriyorum battığım yeri. Bu şekilde devam ediyorum. Hızlandım birazcık çünkü videoyu kısaltmam gerekiyor. Durdura durdura da yapabilirsiniz videoyu. Ama gerçekten güzel bir örnek. Biraz uğraştırıyor ama yani uğraşmadan da hiçbir şey yapılmıyor zaten. Güzel bir şey çıksın istiyorsanız. Kenara 3 zincir yaptım. Biraz oraların rahat olmasını istiyorum.
7 zincir yaptım. Tabii siz kendiniz köşeleri ona göre ayarlarsınız. Şimdi tekrar bir zincir. Aynı şekilde örneği tekrar kuruyorum. İlk sırada kurduğum gibi. 1 2. Sonra küçük aldım öbür trabzan tepesinde bu şekil devam ediyorum. Şimdi buraya gene küçük aldım. Topluyorum. Şimdi hafif gevşek gene. Gene aynı küçük aldığım yere battım. İki defa çektim, uzattım ve öbür trabzanın tepesinden küçük çıkıyorum ama büyük çıkmıyorum. Bu şekilde gene 10-10 karelere bu kısım şurası böyle bir tane şey olacak. Yine aynı şekilde devam edeceğim. Burası da öyle olacak. Şimdi size battaniyem bitti. Ben bunu önceden yaptım. Tabii kızımın bebeği olunca ona hediye edeceğim bunu. Bu şekil kenarlarının oyası bu şekil. Kaç tane örnek var onu sayayım size ben. Ama ipi tek kattan yapıyorsunuz, unutmuyorsunuz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane yapmışım. 12 tane onar onar buralar. Şunlar da birer tane, ona göre hesaplayın. Ama önce mutlaka bir tane sabunluk şeklinde yapın. Sonra kaç taneyle bitirmişim? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 taneyle de bitirmişim. 13 kare kare yapmışım, bitirmişim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 ile başlamışım. 13 ile bir tane fazla yapmışım. Demek ki tam kare biraz geçti kareye ama yani çok az bir şey. Şöyle şu kadar falan, yarım kalsın istemedim. Çok da küçük istemedim. Ama ipi tek kat yapıyorsunuz mutlaka. Bunu tekrarlıyorum. Lif ipi çok da uyguna geliyor. Bunu teke açınca yani fiyat da çok uygun oluyor ama çok süper bir 40 sene önce bile o kadar beğenilen bir battaniyeydi. Yani örneğini iyi ki saklamışım diyorum. Yani çok güzel oldu.